İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an Karaburun'da Akburun plajındayız. İzmir'den 3 motor arkadaşlarla birlikte geldik. Bir denize girelim, serinleyelim. Bir gezelim dedik. Akşam da İnecik köyünde köy düğünü var. Köy düğününden sonra da İzmir'e geri döneceğiz. Arkadaşlar denize giriyor. Şu an saat akşam 8. Güneş batmak üzere. Akşam suyu yapalım dedik. Erol arkadaşımız giyiniyor.
Don değiştirdin Allah aşkına, hadi ya. Allah Allah. Şuna bak ya. Ne oldu? Hadi hadi. Su mu çıktı meydana?
Yine her zamanki gibi keyifteyiz. Erol arkadaşımız şu an giriş yapıyor suya.
Tamam bak beni çek.
Foça'da tsunami olabilir.
Çarptı mı orası? Valla.
Karşısı Foça.
Allah geldi. Lan nasıl bu kimmiş lan?
Vallahi soğuk su. Atlayayım mı?
Atla.
Atlıyorum ya Allah.
Bismillah. Hay maşallah, hay maşallah.
Sabaha kadar suya döndük. Yine işte yanmaz.
Geri çekiliyorum.
Direkt atla, ondan sonra alışacaksın.
Ya öyle mi?
Sıcak lan. Yüzüğü sokuyor.
Gerçekten çok güzel.
Hatta ben Furkan hatta
Biz 2 hafta önce gittik abi.
Evet arkadaşlar.
2 hafta önce gittik.
Burada videomuzu sonlandırmak istiyorum. Ben de şimdi denize gireceğim. Bu güzel anın tadını çıkaracağım. Bir dahaki Keyif Adam'ın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın. İyi akşamlar.